Şimdi tişörtü alacağım.
Aynen.
Bu benim için. Diana'nın fotoğrafı olsa sorun olur mu?
Hadi.
Hadi. Diana.
Kızlar, odamda ne yapıyorsunuz?
Şey...
Bir tişört almak istedik. Çok havalı ve yumuşak. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Aa, Diana, ayakkabılarının bağı çözülmüş. Dur sana yardım edeyim.
Tanrım. Merhaba eski dostlar, konuşalım. Bugün basketbol takımım Tavşan Akademisi'nin en iyi takımı olduğunuz için rozetler. Ve hiçbir şey alamayacaksınız. Çünkü bir takımınız yok ve bu sizin hatanız. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Yanlış mı düşünüyorum? Şimdi Tavşan Akademisi'ndesin. Hadi bunu içelim. Bu arada Knopa, elbisemi bana geri vermelisin. Altı aydır sende zaten. Ve sen Nastya, göz farı paletimi bana geri ver. Ne? Sende kalmasına mı karar verdin? Neden sessizsin? Ne? Ağzında çok çay mı var? Neden sadece izliyorsun? Asla değişmeyeceksiniz hainler.
Hey Diana, tahmin et ne oldu? Bugün bir sürü şeker sattım. Yine kağıttan. Knopa ve Nastya ile mi konuşuyorsun?
Hey Dana, evet. Onlara bağırıyorum. Onları akademide gördüğümde bağırıyorum. Ne kadar şeker sattın?
Bugün otuz altı şeker sattım. Tüm şekerler büyük bir patlamayla satın alındı. Bütün para dolapta.
Bu harika. Parayı evsiz hayvanlara yardım için bağışlayacağız. Hadi akademiye gidelim. Bu arada Dana, Knopa ve Nastya gazetesi hakkında tek kelime etme.
Gerçekten kız kardeşimin sırlarını söyler miydim? Tek kelime etme.
Eni, meni, mini, moi bir kaplanı ayak parmağında yakala.
Blondie, ben senin tarafındayım.
Bay Mike, bu hiç adil değil. Yönetici ben olmalıyım çünkü o çok aptal.
Ben aptal değilim.
Blondie ne olduğunu gördün. Yönetici seçildi.
Bay Mike, sanırım akademideki görevinizi değiştirme zamanınız geldi.
Yöneticiyi siz seçiyorsunuz. Hiçbirinize oy vermiyoruz. Hey Blondie, bana yer aç.
Dinle, kafanda biraz beyin eksikliği var. O yüzden kendine fazla güvenme. Çok uzun süre yönetici olamayacaksın.
Blondie, üzülme. Ondan sonraki yönetici sen olacaksın. Aa Mike, sen en iyisisin.
Beni yanlış anlamayın ama bu hiç adil değil. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Tamam Mike, onları kontrol edeceğim.
Merhaba Bay Mike. Merhaba Fiona.
Merhaba Diana. Nerede durduğumu görmüyor musun?
Diana, şey, e, yeni bir yöneticimiz var sayılır. Fiona.
Bu hiç adil değil Diana. Sanırım akademideki öğretmen Bay Mike'ı değiştirmenin zamanı geldi. Bay Mike, bana öyle geliyor ki resmi konumunuzdan faydalanıyorsunuz. Kız arkadaşlarınızı yönetici olarak atıyorsunuz. Başarısız olacak gibi görünüyor. Evet, Diana haklı ve bence Fiona'nın kafasında biraz beyin eksikliği var.
Evet, Fiona'nın beyin yerine akvaryumu var. Balıklar orada yüzüyor. Hey, ağzından çıkana dikkat et. Yöneticiyle konuşuyorsun.
Pekala çocuklar, yönetici Fiona. O yüzden onu dinleyin, tamam mı? İyi şanslar Fiona.
Şans sana yardım etmeyecek Fiona.
Pekala kızlar, Fiona'nın yönetici olması belki en iyisi. Belki bizi o kadar rahatsız etmez. Yanlış mı düşünüyorum?
Yönetici Fiona, neden? Son iki şeker. Yönetici olarak hiçbirini satın almadın. Ama yine de sen daha iyi bilirsin. Hayır Dana, şeker almayacağım. Zaten üç çürüğüm var. Bütün dişlerimi kaybetmek istemiyorum. Cimrinin teki.
Fiona, aslında bu tatlılar yenmek için bile alınmıyor.
Evsiz hayvanlara yardım için.
Hayvanları sevmiyor, solucanları seviyor.
Evet, odasında bir şişenin içinde yaşıyorlar.
Aa, korkunç. Fiona solucanlara bayılır. Kızlar,
Kızlar, kötüler eğitime geliyor.
Merhaba Knopa. Yeni bir yöneticimiz var.
Bekle.
Ne?
Ne? Şok mu oldun? Yönetici kim?
Neden tahmin etmiyorsun?
Ama göründüğü gibi.
Diana mı? Diana mı? Diana mı?
<laughs> Fiona. Kızıl kötüler eğitime geliyor.
Neden bağırıyorlar?
Fiona mı? Ah hayır, onu kim seçti?
Knopa, onu, satın, aldık.
satın aldık. Nereye peki?
Knopa görmüyor musun? Bak, Diana'nın köpekleri için lastik bantlar ve yaylar.
En iyileri. Kızlar söyleyin bana. Gerçekten Diana'nın bu hediye sayesinde bizi affedeceğini düşünüyor musunuz? Daha iyi bir seçenek bulamadınız mı?
Nastya,
sen ne giyiyorsun ki?
Çiçekli bir bahar elbisesi. Aslında biliyor musun? Neden Diana için kendi hediyeni seçmiyorsun?
Hiçbir şey senin için yeterince iyi değil. Hey kızlar, sakin olun. Hepimiz Diana ile barışıp Amigo'luğa geri dönmek istiyoruz. Ben şimdiden antrenmanlara dönmek istiyorum. Ne kadar kilo aldığıma bakın. Bir de kendinize bakın. Jöle gibi görünüyorsunuz. Jöle, jöle gibi, gibi mi?
Knopa abartma.
Diana bizi affetmeyecek. Kızlar, yine de onunla barışmaya çalışmalıyız. Çünkü ben bir amigo kız olmak istiyorum. Sadece akademideki bir Knopa değil.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Kızıl kötüler en iyisidir.
Hey, dikkat et.
Hey çocuklar bakın. Bu Job ve bu da Bob, tıpkı sizin gibi.
Dinle Gigi. Bizimle macera aramaya gelmek ister misin? Terk edilmiş bir ev bulduk da.
Çocuklar cidden mi? Gigi hurdalıkları keşfedecek bir kıza benziyor mu?
Gigi, biz aslında hazine arıyoruz. Eğer birlikte bulursak paylaşabiliriz.
Asla bir hazine bulamayacaksın.
Çocuklar, eğer terk edilmiş yere giderseniz her şeyi Bay Mike'a anlatacağız.
Evet, muhbirlikte iyiyizdir.
Beni dinleyin sizi ispiyoncular. Ya bir şey alırsınız ya da buradan defolup gidersiniz. Çocuklar, Gigi sizinle geliyor.
Gigi, Gigi gemide. gemide. Evet.
Evet.
Oley.
Ve sonra başını belaya sok. Macera arıyorum.
Terk edilmiş yerlerde takılmak tehlikelidir. Terk edilmiş yerde bir hazine bulunabilir. Ne zaman gideceğinizi bana önceden bildirin. Gigi kamuflaj kıyafetleri yapmak zorunda.
Gigi, sen zaten görünmezsin. Gigi patlamış mısır ve limonata.
Aa. Sakın Bay Mike'a söylemeye kalkma.
Yoksa bizimle gelmek zorunda kalacaksın.
Çocuklar, yönetici Fiona'ya karşı oy topluyoruz.
Bunu fark etmediler bile.
Beni duyuyor musun? Akademinin yeni yöneticisinin bu aptal Fiona olmasını gerçekten istiyor musun?
Oynuyoruz Blondie.
Çocuklar, lütfen Fiona'nın yerine yeni yönetici olmam için bana bir şans verin.
Fiona çok aptal.
Kimin yönetici olacağı umurumuzda değil. Biz basketbolcuyuz. Umurumuzda değil. Biliyorsun sarışın. Fiona aptal ama sen daha aptalsın. Topa vur.
Blondie, az önce sana hakaret ettiler.
Pişman olacaklar.
Kızıl şeytanlar eğitime geldi.
Basketbolcular, zamanınız doldu. Sahayı terk edin. Hey çocuklar, lütfen Fiona'nın yeni yönetici olmasına karşı oy kullanın. Sanırım Fiona'ya karşı oy kullanacağım.
Peki kime oy vermemiz gerekiyor? Sana mı Blondie?
Kızlar, eğer bana oy verirseniz söz veriyorum harcadığınız zamana değecek.
Blondie gerçekten yönetici olmak istiyor.
Neden umursayalım ki? Kedicikler bizim dostumuz değil. Basketbolcular, kırmızı şeytanlar oynamak istiyor.
Tamam çocuklar, bugünlük bu kadar. Buyurun kızlar.
Kendi topumuz var.
Hey, kızlarımızın üzerine fazla gitme. Yoksa yumruğumun gücünü hissedeceksin. Yumruğumun gücü. gücü. Tamam kızlar, oynayın çünkü formdan düştünüz.
Hadi, oynayalım.
Hadi, Lütfen çocuklar, söz veriyorum bu herkes için iyi olacak. Fiona'nın isminin yanına eksi koy.
Ve Blondie için artı.
<laughs> Eğer bir yönetici olursanız pisliğimizi görmezden geleceksiniz. Ve Bay Mike'a ispiyonlamak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık çocuklar. Mona? Hey çocuklar, sıra. Size iyi haberlerim var.
Hey takım kaptanı. Hazır olun. Gidelim.
Çocuklar, oylarınız ne olacak?
Blondie, önemli bir olayımız var. Oylama daha sonra olabilir. Ne oluyor?
Bu önemli olay ne?
Dinleyelim. Çocuklar, sizinle gurur duyuyorum.
No, oh, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bu çok, çok tatlı. Harika.
Çocuklar, takım kaptanınız olarak sizi bir numaralı basketbol takımım olarak görüyorum. Ve bugün sizi bir numaralı rozetlerle ödüllendirmek istiyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Kril, önce sen. Onlara bir numara olduklarını kim söyledi? Bilin bakalım kim? Diana.
Biz burada bir numarayız. Onlarsa ikinci.
Teşekkürler Diana. Çok mutluyum.
Sıradaki Martin.
Aa, beni yineledin.
Üzgünüm Martin, sana çok yakışıyor. Sıradaki Thomas.
Bomber ceketime mi yoksa tişörtüme mi? Bombacının üstüne.
Timur, sıra sende.
Diana, beni atladın. Görünmez falan mıyım? Bekle Smile. Rozetimi alıyorum. Ama ben dördüncü oldum.
Ah Smile, seni gerçekten unutmuşum. Takımımda dört boy var sanıyordum. Ama yine de sen daha iyi bilirsin. Üzülme Smile.
Ne? Hayır. Bu haksızlık. Pekala Kiril. Sanırım Diana'nın gerçeği duyma vakti geldi. Sakın buna cüret etme.
Ne gerçeği?
Gerçek şu ki Diana, sen gerçek bir kaptan değilsin ve hiç olmadın. Bu bir tuzaktı. Gerçek kaptan Kiril, tamam mı?
Kızlar?
Oy verin.
Şimdi, Şimdi olmaz Blondie.
Bunu duydun mu? Diana kaptan değilmiş. Anlamıyorum. Kril, bu başka bir ihanet mi? Beni yine mi kandırdın?
Diana, her şeyi açıklamama izin ver. Evet Kiril. Diana'nın bizim kaptanımız olduğuna bizi nasıl ikna ettiğini açıkla. Smile, sen bir aptalsın.
Hadi Kiril, açıkla. Hepiniz bana kaptan dediniz ve gerçek bir kaptan olmadığım için bana güldünüz.
Diana, arkadaşlarının ihaneti yüzünden sana kaptanımız olma şansı verdik. Sen benim kaptanımsın. Evet, evet Diana, sen bizim kaptanımızsın.
Çocuklar, şans verdiğiniz için teşekkürler. Hatta şans sahte bile olsa. Gerçekler için teşekkürler. Yeterince cesurdunuz.
Şimdi bir rozet alamadım ama en azından bir iltifat aldım. Smile, işim bitti. Çok, çok üzgünüz Diana.
Özrünüzü kendinize saklayın.
Smile, konuşalım. Yeni bir yöneticimiz var. Cezalandırılacaksın.
Bu kadar. Gösteri bitti. Hadi oynayalım. Peki ya oylama ne olacak? Görüşürüz, Blondie.
Görüşürüz Blondie.
Hadi kızlar. Daya. Hadi, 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 hadi. hadi.
Pekala Diana. Bugün biraz boks yapmalısın. Ama bu çok kötü. Ben kaptan mıyım değil miyim? Boks öğreneceğim ve Krill'in sol gözüne yumruk atacağım.
Kızlar, etrafta kimse yok, hadi.
Knopa, umarım üçümüz gidiyoruzdur. Yoksa burada tek başına durup nöbet mi tutacağız?
Bensiz hiçbir şey yapamazsın. Tamam, birlikte gidelim. Az selam.
Merhaba Bay Mike.
Merhaba kızlar.
Bay Mike'ın burada ne işi var? Yanlış mı düşünüyorum?
Knopa, o burada çalışıyor değil mi? Yani bence öyle.
Hadi gidelim. Öyleyse bir hediye bırakalım ve aynaya Diana hadi barışalım yazan bir not yapıştıralım.
Knopa bak. Bu sen ve ben. Yani bence öyle. Diana burada bir tür ayin yapmış gibi görünüyor.
Aman tanrım, bize büyü yapmış olmalı.
Knopa, bundan sonra hala onunla barışmak mı istiyorsun?
Aklımdan geçenleri ona söylemek istiyorum.
Evet kızlar. Bu kollarınızda ve bacaklarınızda neden ağrı olduğunu açıklıyor. Hepsi Diana yüzünden. Buna inanamıyorum. O bir cadı.
İşte başlıyoruz. Muhtemelen bunu asla anlatamayacağız. Biz iyi işler yapıp ona hediyeler alırken o burada bize büyü yapmış. Şimdi tişörtü alacağım.
Aynen. Ve benim için Diana'nın fotoğrafı olsa sorun olur mu?
Hadi.
Hadi.
Diana.
Diana? Kızlar, odamda ne yapıyorsunuz?
Şey.
Bir tişört almak istedik. Çok havalı ve yumuşak.
A, Diana, ayakkabılarının bağı çözülmüş. Dur sana yardım edeyim.
Tanrım, görünüşe göre Knopa aklını kaçırmış.
O gerçekten bir utanç. Al bakalım. Yoksa düşüp burnunu çarpabilirsin.
Kızlar, benimle uğraşmayın. Size son kez soruyorum. Odamda ne yapıyorsunuz? Yanlış mı düşünüyorum?
Sesinin nasıl çıktığını duydun mu? Diana, sana da bir sorumuz var. Odanızdaki bu kağıt fotoğraflarla ne yapıyordunuz?
Böyle yapmak için ha? Evet, aynen öyle. Fotoğraflarımızın odanda ne işi var?
Sizinle bu şekilde konuşuyorum. Her şeyi kağıt fotoğraflara söylemek yüzünüze söylemekten daha iyi. Ve biliyor musunuz? Bana geri verin. Tişörtlerinizi çıkarın ve odama girmeyi kesin. Artık arkadaş olmadığımızı unuttunuz herhalde.
Bizimle böyle mi konuşuyorsun?
Evet kızlar, bu kadar. Beni yalnız bırakın ve bir daha odama girmeyin.
Şunu görüyor musunuz? O bir cadı değil.
Kunapa, ona gerçekten inanıyor musun? Görünüşe göre doğruyu söylemiş.
Yine de barışamadık, kahretsin. Bunu başarabileceğimizi hiç sanmıyorum.
Kunapa, belki de başka bir şey düşünmeliyiz. Ona sadece Amigoluğa geri getirmesi istediğimizi söyleyelim. Gerçekten arkadaş olmaya gerek yok.
Diana'nın yüzünü gördün mü? Bizden nefret ediyor.
Çünkü biz hainiz. Kunapa, bu arada her şeyi sen başlattın. Merhaba Dana, Fiona'ya karşı oy topluyoruz. İmzala lütfen. Yanlış mı düşünüyorum?
Merhaba kedicikler. Ama ben bunun bir parçası olmak istemiyorum.
Dana, lütfen Fiona'ya karşı imza at ve ben de her zaman seni destekleyeceğime söz vereyim.
Ve seni ekibimize götürebiliriz.
Eğer kendini kötü hissedersen.
Pekala kızlar, tamam, imzalayacağım. Ben de Fiona'yı sevmiyorum. Bir oyumuz var.
Bir oyumuz var. Kedicikler, ne tür oylar topluyorsunuz?
Oylar Fiona'ya karşı.
Herkese merhaba. Yönetici için en lezzetli cappuccino ve en taze pastayı bana getirin.
Hmm, işte yeni yönetici cappuccino yap. Umarım etrafta patronluk taslamaz.
Çocuklar, herkes beni dinlesin. Bugünden itibaren yeni kurallarımız olacak.
Ah. Gigi, Fiona'ya karşı oy kullanmak ister misin? Teşekkürler Blondie ama sirke girmeyeceğim. Önce onun kurallarını duyacağım. Job, hala burada mısın?
Kızlar, Fiona değişmiş gibi görünüyor. Kafasında biraz beyin var gibi görünüyor.
Dana, o her zamanki gibi. Ama yine de sen daha iyi bilirsin.
Ah. Hadi ama çocuklar. Sana rozet vermedi çünkü o senin eski sevgilin. Bekle Martin. O da benim eski sevgilim ve bana rozet vermedi. Smile, sadece ağzını açmaman gerekiyordu. Büyük bir ağzın varsa böyle olur. Diana'nın sorumlu olması hoşuna gitti mi? O gerçek bir kaptan bile değil. Şimdi gücendi ve Kiril gözüne yumruk attı. Ve kim bilir bundan sonra ne olacak? Çocuklar, bir sonraki kaptanınız olarak beni seçin. Smile, seni anlıyorum, seni anlıyorum. Yani diğer gözüne bir yumruk mu istiyorsun? Kiril Diana'ya her şeyi açıklayacak. Bakalım grup sohbetinde ne yazacak? Çocuklar, Kiril'in bugün bir şey yazacağını sanmıyorum. Tamam, hadi kafeye gidip bir şeyler atıştıralım. Smile, geliyor musun? Evet.
Şuna bakın, odama izinsiz girdiler ve tüm bunları gördüler. Ne destansı bir başarısızlık. Ah, kahretsin, çok şanssızım. Arkadaşlarım hain ve Kril de hain çıktı. Yanlış mı düşünüyorum?
Hey Diana, ben hain değilim. Al bakalım, sana her şeyi açıklayayım.
Kril, dinlemek istemiyorum.
Anlamıyor musun? Bunca zamandır takımınızın kaptanı olduğumu düşünüyordum. Sana ödüller veriyordum ama tüm bunların bir tuzak olduğu ortaya çıktı.
Diana, hepsi senin içindi. İstersen takımımızda kalabilirsin. Ben kaptan olacağım, sen de benim yardımcım olabilirsin.
Biliyor musun Kril, beni yalnız bırak. Senin yardımcın olmak istemiyorum. Kaptan olmak istiyorum.
Tamam Diana, bunu bir düşün. Kaptan olmaya devam etmen umurumda değil. Ama her şeyi biliyorsun.
Bu kadar yeter Kril, dur. Şimdi gerçekten sinirlendim. Çocuklar, beğenmeyi, kanala abone olmayı, zil simgesine tıklamayı ve harika yeni bölümlerimiz için bizi izlemeye devam etmeyi unutmayın.
Neyse, yakında görüşürüz. Güle güle. Diana ile konuşmaya çalışacağım. Diana, özür dilerim. Sana çiçek almamı ister misin?
Hayır Kril, çiçek istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Bilmiyorum, şey sanırım bana yeni spor ayakkabılar alabilirsin Jordan.
Vay, Jordans.